Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. İkinci dönem birinci yazılı çalışmamıza başlıyoruz. altıncı sınıf sosyal bilgilerdeyiz. Yanımızda Çekmeköy Başarı Merkezimizden Salih hocamız var. Hocam güzel sorular hazırladınız.
Evet, çok güzel öğrencilerim için sorular hazırladım.
Onların canlarını okuyacağız şimdi.
Evet, beraber çalışacağız.
Başlayalım hemen.
Başlayalım.
İlk sorumuz buyurun.
Ee, evet arkadaşlar, ağaç fazladır. Evler ahşaptan yapılır. En önemli gelir kaynağı kerestedir. Bol yağış nedeniyle bitki örtüsü tropikal yağmur ormanlarıdır. Buralar arkadaşlar sıcak bir bölge olduğu için insanlar ince ve e, açık giyinirler.
Hmm.
Şimdi bunu düşündüğümüzde, bu bilgileri düşündüğümüzde bu iklim hangisidir? Tabii ki cevabımız ekvatoral iklim olacak arkadaşlar.
Ağaç fazladır, evler ahşaptan yapılır.
Evet.
Ağaç fazladır deyince benim aklıma direkt Karadeniz geldi.
Evet, orada da evler ahşaptan oluyor hocam.
Evet.
E, hem e, malzeme çok, ağaç çok.
Ama tropikal kelimesi oradan birazcık yırttı herhalde.
Evet, tabii ki oradan ayırabiliriz.
Tamamdır.
Yazıyoruz hemen ekvatoral iklim diyoruz. Cevabımız bu arkadaşlar.
Peki ilk sorudan on puanı kaptık.
Tabii.
Şimdi ikinci on puan için ilk önce ben deneyebilir miyim?
Tamam.
Hadi bakalım. Telif hakkı nedir? Yazınız. Tamam. Telif hakkı e, bana göre bir eser sahibinin yayınlanma hakkı ya da satma hakkı için o eser sahibine ödediğiniz miktardır.
Hı hı.
Tabii bunu örnekle çok rahat açıklarım ama bilimsel olarak değil.
Evet.
yüz liralık bir ürünü e, ya da bir eser sahibi adam bir roman yazdı.
Hı hı.
O romanı alıyorsunuz, onun adına satıyorsunuz. Her bir satıştan belli bir miktarını ona ödüyorsunuz.
Aynen öyle. Tabii günümüzde bunun örneklerini verebiliriz. Ee, öğrenciler için de e, şunu doğru buluyoruz. Şu şekilde yazarlarsa hocaları kabul edebilir.
Dikkat.
Telif hakkı nedir? Ee, yazınız demişiz arkadaşlar. Telif hakkı kişinin kendine ait ürünün e, hukuki yollarla koruma altına alınmasıdır.
Hmm.
Kişinin onayı, izni olmadan hocam e, kullanamıyoruz.
Kişinin kendisine ait ürünün hukuki yollar aracılığıyla.
Evet, hukuki yollarla güvence altına alınmasıdır hocam.
Harikasınız hocam. Çok teşekkür ediyorum. Yenilenemeyen enerji kaynağı nedir?
Evet.
Örnek veriniz. Bu üçüncü sorumuz, otuz puanı garantileyeceğiz şimdi.
Hadi bakalım.
Yenilenemeyen enerji kaynağı yenilenemediğine göre bir sefer kullandığında bitiyor.
Ee, evet hocam, şöyle, evet kömürü, petrolü, e, doğalgazı örnek verebiliriz.
Kömür mesela. Hı hı.
Mesela hani kullandıkça tükenen hocam.
Kullandıkça tükenen tanımı bu.
Kullandıkça tükeniyor. Doğada kendini yenilemesi uzun yıllar alıyor. Biz buna yenilemeyen enerji kaynağı diyoruz.
Hmm. Yenilenemeyen.
Evet, yenileyemiyor, zorlanıyor.
<laughs> Tekerleme gibi yenilemeyen. Peki yenilenebilir enerji kaynakları nelerdir?
Bunlar da e, insanların kendi elleriyle üretebileceği, kendini yönlendirebileceği.
Mesela
Mesela ne olabilir? E, güneş enerjisi olabilir hocam.
hmm, hiçbir zaman tüketemiyoruz. Yani güneşi tüketemeyiz herhalde de.
Tabii ki. Evet.
Anladım hocam. Çok teşekkür ediyoruz.
Peki bir diğer soru.
Hı hı.
Bunu tamamen size bırakıyorum hocam.
Tabii ki Doğu Anadolu'nun yer şekilleri düşünüldüğünde hangi alanlarda yatırım yapılabilir? Biz biliyoruz ki hocam batıdan doğuya doğru gittikçe yer şekilleri dağlık ve engebeli e, olabiliyor.
Hı hı.
Hal böyleyken tabii ki <laughs> Doğu Anadolu'nun yer şekilleri düşündüğünde hangi alanlara yatırım yapabiliriz?
Hocam bu arada siz birazcık bu tarafa alayım ben. Buyurun lütfen.
Şimdi batıdan doğuya doğru gittikçe hocam ne oluyor?
Tamam.
Yer şekilleri evet e, engebeli oluyor, dağlık oluyor.
Rakım yüksek, engebeli.
Özellikle Erzurum, Kars'ı düşündüğümüzde yazın buralar yağış alan yerler hocam. Yağış aldığı için de burada çayırlar bol bulunuyor. E burada da büyükbaş hayvancılık haliyle önemli.
Hı hı. Doğru.
Bunu düşündüğümüzde hangi alanlarda yatırım yapabiliriz? Tabii ki evet.
Büyükbaş hayvancılıkta yatırım yapabiliriz ama
Şöyle olabilir. Et, süt e, tesisler açılabilir.
hı hı.
Yoğurt, e, süt fabrikaları açılabilir.
Mandıralar.
Evet, bu alanlarda yatırım yapabiliriz işte.
Başka mesela şunu diyebilir miyiz? Bu da bir cevap olabilir mi?
Hı.
Öğretmen kabul eder mi?
Hı hı.
Madem yüksek yerler kışında atıyorum Erzurum'da, Kars'ta kayak bölgelerinde kayak yapılabilir.
Aa, olabilir tabii ki, evet.
O zaman turizm de diyebiliriz ama yazlık turizmden ziyade kışlık turizm ya da belki yayla turizmi belli noktalarda, yüksek yerlerde.
Turizm de canlandırılır orada, evet. Kışlık olur, evet. Olabilir, canlanır oralarda, evet.
Anladım. O zaman şunu söyleyebilir miyiz hocam? Böyle cevaplar aslında kitaplarımızda geçen bazı cevaplar var ama öğrencilerimizin, sevgili altıncı sınıf öğrencilerimizin kendilerine mantıkla bulabilecekleri, Erzurum'u düşününce nedir?
Hı hı. Hı hı.
Kıştır, kayak yapılabilir gibi cevapları verebilirler.
Ve öğren öğretmenin hoşuna da gider. Daha yaratıcı bir cevap olmuş olur.
Özellikle buna dikkat sevgili arkadaşlar.
Evet.
Ezber yok, mantık var.
Evet.
Buyurun hocam.
Vergi nedir? Vergi vermek neden önemlidir? Şimdi e, vergi devletin doğrudan veya dolaylı bir şekilde halktan aldığı e, paralardır hocam.
Evet. Hı hı.
Vergi vermek neden önemli? Şimdi vergi verdiğimizde devlet de topluma çeşitli hizmetlerde bulunuyor.
Hı hı.
Biz sistemin düzenli akışını istiyorsak eğer, e, faydalanabilmek istiyorsak e, devletten hani hastane, okul, yol, köprü ve benzeri hizmetlerin düzenli olarak hani aksamadan görmek istiyorsak vergi vermek bu yüzden önemlidir.
Hmm, vergi nedir'in mesela kitabi bir tanımı var mı o zaman?
Hı hı.
Vardır mutlaka da.
Şu şekilde diyebiliyoruz vergi vermeyi. Devletin doğrudan veya dolaylı bir şekilde halktan aldığı ücrettir, paradır.
Halktan aldığı ücrettir.
Evet.
Vergilerimizi doğru bir şekilde vermezsek ya da düzenli bir şekilde vermezsek devletin bize verdiği hizmetlerde aksayacaktır.
Düzenli, evet. Evet. Aksamalar olur, evet.
Mesela o yüzden hastanelerde ya da yol, su, köprü gibi e, su ulaştırma diyelim biz buna, hizmetlerde aksama olur.
Evet. Hı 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 hı. Altyapılarda sıkıntı yaşarız, evet.
Peki hocam, çok teşekkür ediyoruz.
Hı hı.
Ve bir diğer sorumuz.
Korsan ürün kullanmanın zararları. Şimdi korsan ürün kullanırsak hocam, yaratıcılığın, yeniliğin önüne geçmiş oluyoruz. Ket vurmuş oluyoruz.
Çok doğru.
O yüzden de korsan ürün yerine doğrudan orijinal e, Devletin hani illegal olmayacak bir şekilde e, o şeyi tercihte bulunmamız gerekiyor.
Çok doğru. Hı hı. Peki korsan ürün kullanmanın zararları nelerdir dediğimizde o zaman yelpazeyi biraz açalım.
Hı hı.
Bir kere korsan üründe vergi olmuyor.
Evet. Evet.
Adam e, eskiden korsan C D'ciler <laughs> çok yaygındı.
Evet.
Korsan kitaplar çok yaygın şu anda. Korsan kitabın kitabı yazan yazara zerre kadar faydası yok. Kitap satıyor ama korsan olarak e, satıldığı için de yazar hiç para kazanamıyor.
Hı hı.
O zaman yazar o kitabın devamını yazamaz bir kere her şeyden önce.
Kazanamıyor. Kesinlikle ve o kişinin enerjisini düşürmüş oluyoruz.
Evet.
Yenilikçi ruhunu, e, devamlılığını, yapacağı işin devamlılığını ket vurmuş oluyoruz.
Hı hı. Kesinlikle. O zaman korsan ürün kullanmanın zararları birkaç tanedir. Birincisi devlete vergi ödenmiyor.
Hı hı.
Vergi ödenmeyeceği için gerekli şeyler düşünün.
Aslında bir önceki sorumuzda e, şey devamlılığı, evet.
Etkili. İkincisi sanatçı yönünde bakarsak şey ya da üretici yönünde bakarsak üretici bir kar elde edemediği için üretimden zamanla vazgeçiyor, bırakıyor.
Hı hı. Evet. Kesinlikle.
Gerçi çocuklar eğer bunlara böyle cevaplar verirse öğretmenler o kadar sevinir ki.
Tabii ki sevinir.
Ne güzel düşünmüş çocuklar bunları.
Evet.
Aman ha dikkat edin. Her şeyi yazmak zorunda değilsiniz arkadaşlar. <clears throat> Ama buraya yazmak zorundasınız. Buyurun hocam.
Kesinlikle. Geçmişte yaşayan olayları yer ve zaman göstererek inceleyen bilim dalının ismini sormuşuz.
Bir hata olmuş olabilir mi? Yaşanan olaylarıdır herhalde o, değil mi? Geçmişte yaşanan olayları yer ve zaman göstererek inceleyen bilim dalının ismi nedir?
E, evet. Bilim dalı.
Bu bazen bizim yazarlar böyle ufak tefek hatalar yapıyorlar. Kusura bakmayın lütfen.
Olabilir. Evet. Cevabımız kesinlikle tarih. Tarih geçmişle ilgileniyor arkadaşlar.
Ha, yer ve zaman göstererek inceleyen bilim dalının ismi.
Kesinlikle.
Benzer bilim dalları ne var mesela? Ba- öğretmenimiz tarihi sormadı. Başka ne sorabilir?
Arkeolojiyi sorabilir. Kazı bilimidir hocam.
Arkeoloji nedir? Kazı bilimi.
Evet, e, belge ve bulguların gün yüzüne çıkmasına neden olur arkeoloji.
Anladım. Farklı farklı isimler de sorabiliyor. Bu kısımları da öğrenin lütfen.
Kesinlikle, evet. Evet, devam ediyoruz. Matematik konum nedir? Hocam matematik konum bir bölgenin, bir ülkenin e, dünya üzerindeki konumudur.
Hı hı. En sevdiğim bölüm. <laughs> Hı hı.
Enlem ve boylamlara göre dünya üzerindeki konumumuz bizim matematik konum oluyor.
Matematik konum, matematiksel konum. Biliyorsunuz şöyle tepeden yukarıya hatta tam dolaşan meridyenler vardır.
Evet.
Bu meridyenler bir de paraleller vardır. Bir tanesi ekvator olmak üzere.
Hı hı.
Bunların her birisinin bir sayı numarası vardır. Türkiye için yirmi altı kırk beş doğu meridyenleriydi galiba.
Evet.
İşte şu iki meridyen arasında otuz altı kırk iki kuzey paralelleri.
Evet.
O da şu iki paralel arasında hop Türkiye'nin şuraya sıkıştığını biz ne yapıyoruz? Anlıyoruz. O yüzden matematiksel konum çok çok önemlidir arkadaşlar. Bu bir de iki boyutlu düzlemde iş uzaya çıkınca bu matematiksel konum daha da karışıyor.
Hı hı.
Siz şimdilik sadece bunu bileceksiniz.
Evet, şimdilik bu kadar. Evet.
Bu cevabı verir ve böyle bir şekil çizerseniz öğretmeninize gene çok hoşuna gider öğretmeninizin, ekstradan puan verir söyleyelim.
Etkilenir.
Ülkemizin özel konumu hakkında bilgi veriniz. Şimdi özel konum arkadaşlar bir bölgenin coğrafi özellikleridir. Şimdi ülkemizin özel konumunu düşündüğümüzde neye örnek verebiliriz? Ülkemizi düşünelim. Türkiye Asya ile Avrupa'yı birbirine bağlıyor hocam.
Hı hı.
Köprü görevi görüyor.
Müthiş bir özel konum aslında.
Evet, çok güzel. Özellikle ben köprüden geçerken çok etkileniyorum.
<laughs> Geçtim.
on dakikada on beş dakikada evet kıta değiştiriyoruz.
Avrupa'dayım, Asya'dayım. Evet.
Bu özel konuma giriyor.
Evet. Hı hı.
E, boğazlarımız hocam.
Hı hı.
Boğazlarımızın olması özel konuma giriyor. Türkiye biliyoruz üç tarafı denizlerle çevrili bir ülke.
Doğru. Bu da özel konum.
Bu da işte özel konuma örnek olabilir hocam.
Evet. İklim yapısının e, farklı olması biraz matematiksel konumdan, biraz da özel konumdan etkilenen bir durum.
Hı hı. Evet.
Özel konum aslında Türkiye'yi farklı kılan her şey, her ülke meridyenlerle paraleller arasındadır.
Evet.
Matematiksel konum her yer için vardır.
Hı hı.
Ama her yer iki kıtayı birleştirmez.
Kesinlikle ona has, ona özel çünkü adı üstünde.
Değil mi? Evet, harika. Özel konum dediğimizde o zaman bu örnekleri vereceğiz.
Hı hı.
Tamam, süper. Bilimsel araştırma basamakları hocam bu e, aslında birçok branşta, birçok alanda vardı.
Evet. Hı hı.
Birincisi e, bir sorunu tespit ediyorduk galiba, değil mi?
Evet hocam.
Sorun var. Ne demek sorunu tespit etmek?
Birinci basamak hocam sorunu. Yalnız kalemi değiştiriyorum hemen.
E, ucunu açık beklettiniz hocam.
Evet, beklettiğim için öyle oldu.
Şöyle alayım ben. Buyurun lütfen.
Sorunu belirleme hocam.
Hı hı.
Bunu ileride öğrencilerimiz tarih dersinde de görecekler. Tarihin araştırma basamakları olarak <laughs> sorunu belirleme ilk aşamamız oluyor.
Bence de tel takın yoksa o da kuruyacak.
Bir konuyu araştıracağız.
Hı hı.
Onunla ilgili sorunu belirleyeceğiz. Bu bizim ilk aşamamızdır hocam.
Tamam. Sorunu belirledikten sonra
Bunu hemen diğer aşamaya geçiyoruz.
canlandıralım mı?
Basamaklı.
Bu mesela sorunu belirleme. Günümüzde var olan bir problem düşünelim. Bilimsel e, aşamaları.
Hı hı.
E, mesela burada çekirgelerin arttığını görüyorum. Bir çekirge sürüsü var.
Hı hı. Tamam, bunu araştıracağız.
Bunu artık bu sorunu belirledik şu anda.
Evet.
Varsayım oluşturma. Şimdi varsayım oluşturma, acaba çekirgeler neden geldi?
Evet.
Bunları biz kendimiz varsayımlarla oluştururuz.
Evet, varsayımda bulunuyoruz orada o aşamada.
İkinci basamağımız varsayım oluşturma diyelim o zaman.
Evet.
Yani yalnız ben çözdüm ha. <laughs> Bunun puanını ben alırım arkadaşlar.
<chuckles> Evet hocam.
Varsayım oluşturmadan kastımız şu mu? Acaba çekirgeler buraya neden gelmiş olabilir onu?
Evet, evet.
Tamam, düşünüyorum. Neden gelmiş olabilir çekirgeler buraya? Çünkü diğer tarafta e, bunları yiyecek olan canlıların sayısı arttı. Onlar da bu tarafa kaçıyor.
Olabilir, evet.
Şimdi bunu ispatlamam lazım. Bir sonraki aşama veri toplama.
Kesinlikle. Evet, bilgiler toplamanız gerekiyor. Ona da veri toplama diyoruz.
Buyurun. Harika. Sonra bunun gerçekliliğini kontrol etmek zorundayım.
Evet.
Böyle bilgiler toplarken aslında bu topladığım bilgileri ne yapmam lazım benim? Kontrol etmem.
Evet, varsayımda bulduğumuz bilgilerle e, örtüşüyor mu bulduğumuz bilgiler?
Gerçek mi değil mi? Bunun adını unuttum ama ben. Neydi? Bu basamağın adı veri analizi miydi?
Evet, veri analizi.
Harikasınız.
Bir sonraki noktamız veri
Sorunu belirledik. Varsayımlar oluşturduk.
Hı hı.
Bu varsayımın doğruluğunu kontrol etmek için veri topladık.
Evet.
Sonra bu verileri bir güzel analiz ettik.
Son kısma geliyoruz. Evet hocam, bunu rapor haline getiriyoruz.
Rapor oluşturma.
Evet, rapor oluşturacağız yani sonuçları yazma.
Sonuçları yazma. Evet.
Tamamen bilgileri birleştiriyoruz, rapor haline getiriyoruz. Sırasıyla bu aşamalar.
Sevgili altıncı sınıflar. Şimdi Salih hocamız çok güzel açıkladı. Çekmeköy Başarı Merkezimize teşekkür ediyoruz bu hususta.
Rica ederim.
Yine sizin yazılı çalışmak için ihtiyacınız varsa Çekmeköy Başarı Merkezimize gidip Salih hocamızı bulabilirsiniz. Elbette ki sizlere yardımcı olacaklar.
Tabii ki.
Sorularınızı cevaplayacaklar. Ama sizler bol miktarda ders çalışacaksınız tabii ki. Sizler için soruların hepsini çözdük. Bunları önümüzdeki yıllarda daha ağırlaşmış bir şekilde göreceksiniz. O yüzden bu konuları çok çok iyi öğrenin. Sınavlardan hepiniz yüz alın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Hoşça kalın.